Lillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Riyazu Salihin. Ebu Musa radıyallahu anh'ten Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem bir kavmin hücumundan endişe ederse, İlahi, senin emrini onlara karşı koyuyoruz. Onların şerrinden sana sığınırız diye dua ederdi. Hadisi Ebu Davud sahih, sahih senetle rivayet etmiştir. İbn Ömer radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır kıyamet gününe kadar atların alın saçlarına bağlıdır buyurmuştur. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Ürvetül Bariki radıyallahu anh'ten Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem, hayır yani ecir ve ganimet kıyamet gününe kadar atların nasiyelerine bağlıdır buyurmuştur. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir.
Nasiyeleri ne demek? Yani cihadı bırakmak. Yani cihat ümmetin en şeyi, inkişaf tarzı şekli, cihadı terk etmemek. Daima atların üzerinde. Onların nasiyelerine bağlı. Cihadı terk etti mi zillet başlar.
Büyük İslam İlmihali Namaz Kitabı. Cuma'nın edasının şartları.
Cuma'nın edası için şu altı şart vardır. 1. Cuma namazı, cuma namazını bulunan yerdeki idarecinin veya onun göstereceği kimsenin kıldırmasıdır. Şöyle ki, cuma namazını en büyük idareci veya onun izniyle diğer bir şahıs kıldırmalıdır. İdareci veya onun görevlendirdiği bir şahıs bulunmayan bir yerde Müslüman cemaatin tayiniyle içlerinden biri cuma namazını kıldırabilir. <clears throat> İslam hükümlerinin uygulanmadığı Darül Harp gibi yerlerde cuma namazı böyle kılınır. 2. Hutbe okunmaya izin, namaz kıldırmaya da izindir. 2. Hutbe okumaya izin, namaz kıldırmaya da izindir. Aksi de böyledir. Bu her iki görev yapmaya yetkili olan zat bir özür olsun olmasın yerine başkasını tayin edebilir. Başkasını tayin için kendisine yetki verilmemiş olsa da yine yapabilir. Fakat hatibin huzurunda izin almaksızın başkasının hatiplik görevini yapması caiz değildir. 3.
Bir dakika.
5 dakika çay molası. Fiyatını verelim. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Sikke-i tasdiki gaybi. Parlak fıkralar ve güzel mektuplar.
Evet.
Üç can hanımı, küçük çocuğu, bir de yolda çocuğu varmış. Üç kişi. Evet. Buyur.
Aziz Sıddık kardeşlerim, <clears throat> bizim katiyen şek ve şüphemiz kalmadı ki bu hizmetimizin neticesi olan Risale-i Nur'un serbestiyetini değil yalnız biz ve bu Anadolu ve alem-i İslam alkışlıyor, takdir ediyor. <clears throat> Belki kainat memnun olup cev-i sema, fezai alem alkışlıyor. 3-4 ayda yağmura şiddet ihtiyaç varken gelmedi. Ankara teslim kararına tevafuk eden Leyle-i Regaib'deki emsalsiz ve gürültülü rahmetin gelmesi ve Denizli'de mahkemenin bilfiil teslimine karar vermesi yine Leyle-i <clears throat> Miraç'ta aynen Risale-i Nur'un bir rahmet olduğuna işareten Leyle-i Regaib'e tevafuk ederek kesretli melek-i Ra'd'ın alkışlamasıyla ve rahmetin Emir Dağı'nda gelmesi, o teslim kararına tevafuk etmesi ve bir hafta sonra demek Denizli'de vekillerimizin eliyle alınması hengamlarında yine aynen Leyle-i Miraç'a ve Leyle-i Regaib'e tevafuk ederek aynen onlar gibi bir cuma gecesinde kesretli rahmet ve yağmurun bu memlekete gelmesi o tevafuklarıyla kat'i kanaat verdi ki Risale-i Nur'un müsaaderesine ve hepsine dört zelzelelerin tevafuku küre-i arzca bir itiraz olduğu gibi bu Emirdağ memleketinde 4 ay zarfında yalnız 3 cuma gecesinde biri Leyle-i Regaib, biri Leyle-i Miraç, biri de Şaban-ı Muazzama'nın birinci cuma gecesinde.
Rahmetin kesretli gelmesi ve Risale-i Nur'un da serbestiyesinin üç devresine tam tamına tevafuk etmesi, küre-i havaiyenin bir tebriki, bir müjdesidir. Ve Risale-i Nur'un da manevi bir rahmet ve yağmur olduğuna kuvvetli bir işarettir. <clears throat> En latif bir emare şudur ki, dün birdenbire bir şecere serçe kuşu pencereye geldi vurdu. Biz uçurmak için işaret ettik. Gitmedi. Mecbur oldum. Ceylan'a dedim, pencereyi aç. O ne diyecek? Girdi, durdu. Ta bu sabaha kadar. Sonra odayı ona bıraktım. Yatak odama geldim. Bu sabah çıktım, kapıyı açtım. Yarım dakikada döndüm, baktım. Kuddüs, Kuddüs zikrini yapan bir kuş odamda gördüm. Gülerek dedim, bu misafir ne için geldi? Tam bir saat bana baktı. Uçmadı, ürkmedi. Ben de okuyordum. Ekmek bıraktım, yemedi. Yine kapıyı açtım, çıktım. Yarım dakikada geldim. O misafir kayboldu. Sonra bana hizmet eden çocuk geldi, dedi ki, ben bu gece gördüm ki Hafız Ali'nin kardeşi yanımıza gelmiş. Ben de dedim, Hafız Ali ve Hüsrev gibi bir kardeşimiz buraya gelecek. Aynı günde 2 saat sonra çocuk geldi, dedi. Hafız Mustafa geldi. Hem Risale-i Nur'un serbestiyetinin müjdesini, hem mahkememdeki kitaplarımı da kısmen getirdi. <clears throat> Hem serçe kuşunun ve benim rüyamın, hem Kuddüs kuşunun tabirini ispat etti ki, tesadüf olmadığını gösterdi. Acaba emsalsiz bir tarzda hem serçe kuşu gibi acip bir surette, hem Kuddüs kuşu gibi garip bir surette gelip bakması, sonra kaybolması ve masum çocuğun rüyası tam tamına çıkması, Risale-i Nur'un Hafız Ali gibi bir zatın eliyle buraya gelmesinin aynı zamanına tevafuku hiç tesadüf olabilir mi? Hiçbir ihtimali var mı ki bir beşaret-i gaybiye olmasın? Haşiye.
Bu kuşların Risale-i Nur'la alakadarlığını teyit eden çok emareler var. Ez cümle. O kuşların alakadarlığını gösteren mektup Milas'a gittiği aynı vakitte garip bir tarzda Kuddüs kuşu o mektubun mealini vaziyetiyle teyit ettiği gibi aynı mektup İnebolu'da geceleyin okunurken büyük bir gece kuşu harika bir tarzda pencereye gelip kanadıyla vurup durup dinlemesi ve aynı mektup Sav'da okunurken bir defa iki çekirge üstüne gelip durup neticeye kadar durmaları, bir defa da bülbül, serçe kuşları aynı mektubun okunmasında pervane gibi uçup alakadarlık göstermesi gibi çok emareler bu keramet-i nuriyeyi teyit eder. Evet, bu mesele küçük bir mesele değil. Kainat ve hayvanat ile dahi alakadardır. Ben Risale-i Nur'un bir şakirdi olmak itibariyle kendi hisseme düşen bu kar ve neticeyi binler altın lira kadar kazancım var kanaat ediyorum. Başka yüz binler Risale-i Nur şakirtleri ve takviye-i imana muhtaç ehli imanın istifadeleri buna kıyas edilsin. Evet, dinin, şeriatın ve Kur'an'ın yüzden ziyade tılsımlarını, muammalarını hal ve keşfeden ve en muannit dinsizleri susturup ilzam eden ve Miraç ve haşr-ı cismani gibi akıldan çok uzak zannedilen Kur'an hakikatlerini en mütemerrid ve en muannit feylesoflara ve zındıklara karşı güneş gibi ispat eden ve onların bir kısmını imana getiren Risale-i Nur eczaları elbette küre-i arz ve küre-i havaiyeyi kendiyle alakadar eder. Ve bu asrı ve istikbali de kendiyle meşgul edecek. Bu asrı ve istikbali kendiyle meşgul edecek bir hakikat-ı Kur'aniyedir ve ehli iman elinde bir elmas kılınçtır. El-Baki huvel-Baki, Emir Dağı'nda kardeşiniz Said Nursi.
Küçük Hüsrev Feyzi'nin bir istihracıdır. 33. Ayetten Hafız Ali'nin istihracının bir zeyli ve lahikasıdır. Sure-i Zümer'de Efemen şarahallahu sadrehu lil İslami fehuve ala nuri min rabbihi. Ayet-i azimenin manayı sarihinden başka bir manayı işari tabakasının külliyetinde dahi bir ferdi Risale-i Nur ve tercümanı olduğuna kuvvetli bir delil buldum. Çünkü efemen şarahallahu sadrehu lil İslami fehuve cümlesi hesab-ı cifri ve ebcedi ve riyazi ile 1329 veya 8 eder. Demek men külliyetinde ve fehuve işaretinde dahil ve medar-ı nazar bir fert, inşrah-ı sadr, haşiye, bu şerh-i sadra münasebettar bir tevafuktur ki üstadımdan anladım. 25 senedir daima ve en mühim bir duası Allahümme şarah sadri Allahümme şarh sadri lil imani vel İslam nuruyla başka bir halete girip eski sıkıntıdan kurtulup nurani bir mesleğe giren bir şahsı eski ve yeni harb-ı umuminin gelmeye hazırlanmaları olan o dehşetli tarihe ve o ferdin vaziyetine remzen bakar. Fehuve ala nuri min rabbihi. Peki nuri min rabbihi kelimesi Risale-i Nur ismine ve manasına hem cifri hem sureti hem manası tevafuk ettiği gibi efemen şarahallahu sadrehu lil İslami fehuve cümlesinin de makamı cifrisi gösterdiği tarihte Risale-i Nur'un tercümanı olan üstadımın tahkikatımla aynen vaziyetine tevafuk ediyor. Çünkü o zamanda Harb-ı Umumi'nin mebdelerinde üstadın eski adetini ve sair ulûm-u felsefiyeyi ve ulûm-u aliyeyi bırakıp tam bir inşirah sadırla Risale-i Nur'un Fatihası ve birinci mertebesi olan İşaretül İcaz tefsirine başlayıp bütün himmetini, efkârını Kur'an'a sarf etmeye başladığına tevafuku kavi bir emaredir ki, bu asırda o külli manayı işari de medar-ı nazar bir fert, Risale-i Nur'un tercümanı ve şakirtlerinin şahs-ı manevisini temsil eden mümessildir. Risale-i Nur'un tercümanı ve şakirtlerin şahs-ı manevisini temsil eden mümessilidir. Evet, madem Kur'an-ı Mucizül Beyan her asırda her ferde hitap eder bir ilm-i muhit ve bir irade-i şamile ile her şeye bakabilir. Ve madem ulema-i İslam'ın ittifakıyla ayetlerin manayı sarihinden başka işari ve remzi ve zımni müteaddit tabakalarda manaları vardır. Ve madem ya eyyühellezine amenu gibi hitaplarda her asır gibi bu asırdaki ehli iman, asr-ı saadetteki müminler gibi dahildir. Ve madem İslamiyet noktasında bu asır gayet ehemmiyetli ve dehşetlidir, Kur'an ve hadis ihbar-ı gaybiyle ehli imanı onun fitnesinden sakınmak için şiddetle haber vermiş. Ve madem hesab-ı cifri ve ebcedi ve riyazi eskiden beri sağlam bir düsturdur ve kuvvetli bir emare olabilir. Ve madem Risale-i Nur ve tercümanı ve şakirtleri iman ve Kur'an hizmetinde parlak ve tesirli vazifeleri gayet ehemmiyet kesbetmiştir. Ve madem bu büyük ayet hesab-ı cifirle bu asra ve iki harb-ı umumiye bakar. Eski harbin patlamasına, Risale-i Nur'un zuhuruna tevafuk ettiği gibi manen de gösterir. Elbette Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi ve tercümanı bu ayet-i azimenin manayı işari tabakasının külliyetine dahil ve medar-ı nazar bir ferdidir. Ve bu ayet ona işaret eder ve manayı remz ile ondan haber verir. Ve ihbar-ı gayb nev'inden bir lem'ayı icaziyeyi gösterir denilebilir.
Tahlil. Sure-i Maide'nin 15. ayeti. قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللّٰهِ نُورٌ ve kitabun mubin. Yehdi bihimullah. Ya
Yehdi bihillah mı?
Yehdi bihillah. Sure-i Nisa'nın ahirinde Ya eyyühen nasu kad ca'ekum burhamun rabbikum ve enzelna ileykum nuran mübin ayeti gibi Risale-i Nur'a mana ve cifir cihetiyle manayı işari efradından olduğuna kuvvetli bir karine buldum. İkinci ayet olan Sure-i Nisa ayeti, birinci şua olan İşarat Kur'aniye'de üstadın işaretini beyan etmiş. Birinci ayet olan Sure-i Maide'nin 15. ayeti hem bunun işaretini teyit ediyor, hem de Efemen şarahallahu ayetinin işaretini tasdik ediyor. Evet, bu asırda manayı işari tabakasından tam bu ayetin kutsi mefhumuna bir fert Risale-i Nur olduğuna kim insafla baksa tasdik edecek. Madem Risale-i Nur bir ferdi olduğuna manevi münasebet kavidir, madem bu ayetin makamı cifrisi 1366'dır. Eğer meddeler ve okunmayan hemzeler sayılmazsa 62'dir. Ve madem Risale-i Nur ve madem zahiren ondan daha ileri o vazifeyi ağır şerait altında yapanları görmüyoruz. Ve madem ayetler sair kelamlar gibi cüz'i bir manaya münhasır olamaz. Ve madem delalet-i zımni ve işariyle kaideten mefhumu kelamda dahil oluyor.
Ve madem Necmeddin-i Kübra ve Muhyiddin Arabi radıyallahu anh gibi pek çok ehli velayet manayı zahiriden başka batini ve işari manalara ekser ayatı tefsir etmişler. Hatta tefsirlerinde Musa aleyhisselam ve Firavundan murat kalp ve nefstir dedikleri halde ümmet onlara ilişmemiş, büyük ulemadan birçokları onları tasdik etmişler. Elbette ayetin delalet-i zımniye ile Risale-i Nur'a kuvvetli karinelerle işaretleri kat'idir. Şüphe edilmemek gerekir. Tahlil.
Soru var.
Yok efendim.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri okunan dersi Kur'an-ı Kerim hasıl ve hürmetine ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, bütün dertlerine acil devalar, bütün borçlarına borç eleminden kurtulmalar, cümlemize dareyinde saadet ve selametler nasip ve müyesser eyle. Şu içinde bulunduğumuz büyük felaketten, fecaattan şehit olanlara Allah gani rahmet eyleye.
Amin.
Oradan sağ kurtulanlara Rabbim acil şifalar ihsan eyleye. Memleketimizi ve bütün bilad-ı İslam'ı böylesi bir tehlikeden, böylesi bir gadab ilahiden muhafaza eyleye.
Amin.
Ahirete iman ile intikal etmeyi, cennet ve cemalle müşerref olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Hususan Hanefi kardeşimizin hanımı ve iki çocuğu şehit oldu. Şimdi biraz evvel defnettiler. Allah onlara rahmet eyleye.
Amin.
Bizim Veysel kardeşimiz hanımıyla beraber şu şeyin dibinde betonu beraber gittik, Ömre'ye gittik. Allah hayırlısıyla kurtara, sağ salim bize iade ede inşallah. Lillahil Fatiha.